Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu pazarlar diliyoruz. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikteyiz. Savaş abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi hafta sonları.
Teşekkürler abi. Vakit kaybetmeden ilk konumuzla başlamak istiyorum. Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında Galatasaray Sivasspor'a konuk olacak. Maç hakkındaki görüşlerine kısaca bir başlayalım.
Yani e, sevgili, bu maçın hakikaten önemi çok fazlaydı hafta içinde. Gerek hava şartları, gerek de zirve yarışı. Ama Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde Fenerbahçe'nin üç puan bırakması Galatasaray adına bu maçın önemi çok daha e, açıkçası önemli bir hal aldı. Olası bir üç puan halinde yeniden puan farkı altıya çıkacak. beşte altı olacak. Yarış tabii ki devam edecek. Ama Galatasaray'ın bu maça Fenerbahçe Beşiktaş maçındaki iki takım konsantrasyon açısından baktığımız zaman kağıt üzerinde Fenerbahçe favori dedik normal şartlarda. Ama bazı maçlar vardır, var olma maçları. Dün Beşiktaş bunu çok iyi gösterdi. Belki çok iyi futbol oynamadı ama istediğini aldı. İyi bir savunma yaptı. Gerçekten Beşiktaş tarihinin en e, kaotik, karışık dönemini yaşadığı dönemde Fenerbahçe'den üç puan alması çok önemli bir galibiyetti. Galatasaray'ın da Sivasspor maçına hakemiyle, saha şartlarıyla, dün akşamki Beşiktaş'ın üç puan alarak farkı kazanmasında altı puana çıkarmasını hepsini bir kenara bırakıp sadece konsantre olmalı. Sahada gerekirse hakemi de yenmesi gereken maçlar vardır. Bu akşam o maçlardan bir tanesi. Şampiyon olacağız diyorsa Mourinho'nun e, derbi öncesi eğer biz bu derbiyi kaybetsek de şampiyonluk şansımız bitmeyecek demesi değil. Bu maçı kazanacağız. Bu maç şampiyonluk maçı gibi görülecek. Ben burada bir Fenerbahçe demeyeyim ama yani Fenerbahçeler adına bir futbol sever olarak bir Fenerbahçe Galatasaray ya da Fenerbahçe Beşiktaş derbisi oynayacak. Bu maçı kaybetsek de şampiyonluk şansımız bitmeyecek ifadesi motivasyonu açıkçası arttırmaz mı, düşürür mü bunu tam olarak karar veremedim. Okan Hoca da burada bu maçı bu maçı kaybedersek şampiyonluk maçımızı kaybederiz diyebileceği bir konsantrasyonla maça çıkması lazım. Bunun bilincinde ona göre kadro kurdu Okan Hoca. Daha önce üçlü savunmaydı, burada dörtlüye dönüyor. Elindeki mevcut oyunculardan en önemli, en hazır oyuncuları tutacak. Çünkü kulübesi oldukça zayıf. Bir Fenerbahçe'nin kulübesi gibi değil. Beşiktaş'ın kulübesi de zayıftı. O kadroyla Fenerbahçe'den üç puan aldı. Galatasaray'ın sahaya sürdüğü on bir maçın başlarında skoru yakalayıp koparması lazım. Sonra değişikliklerde rahatlatıcı değişiklikler yapması lazım. Okan Hoca'ya burada çok iş düşüyor. Her hafta söylüyorum ama bu hafta biraz daha farklı. Hani zaman zaman oyuncu değişikliği yapmadığı için kızıyorum. yetmişinci dakikaya kadar bekliyor. Birçok Galatasaraylı kızıyor. Ama kulübeye bakıyorsun. Kulübede böyle skoru tutabilecek, değiştirebilecek e, oyuncu sayısı gerçekten son haftalarda az. Üst üste gelen sakatlıklar. Bu maçta da en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi sakatlık. Evet, maçın hakemlerine baktığımız zaman gerçekten de E, Turgut Doman, Alper Çetin bugün belki de maçın en çok konuşulacak adamları olacaklar. Ama diğer taraftan da Galatasaray'ın en çok dikkat etmesi gereken hafta içi yağan karlı zemin, alttan ısıtma, çim yumuşak.
Abi her şeyden önemlisi Sivas deplasmanı.
Oradaki
Yani buz gibi bir havada oynayacaklar.
e, ya yazı da soğuktur, kışı da soğuktur. Çok başka. Ben bir Sivaslı olarak söyleyeyim. Sevgili Eyüp, yani orada şu anda çimde bir yumuşama var. O karı eritti. Çim çok yumuşadı. İkili mücadelelerde, topsuz alanlarda, topsuz mücadelelerde bile o bastıkları yere dikkat etmesi lazım. Sert basmalar e, sakatlıklar getirebilir. Buna çok dikkat edilmesi gereken e, bir uyarı olduğunu düşünüyorum. Okan Hoca mutlaka bunu ifade etmiştir. Futbolcular da Osimhen gibi e, çok önemli bir oyuncu var. Sanchez gibi çok önemli bir oyuncu var. Lucas Torreira Galatasaray'ın önemlisi. Sara keza aynı şekilde. E, Barış da haftalardır hiç dinlenmeden mücadele etti. Sara da aynı şekilde. E, şimdi Icardi'den sonra Osimhen de artık direkt on bir oynamaya devam edecek. Sakatlık bu maçtaki bence Galatasaray'ın en büyük rakibi olması e, olacağını düşünüyorum. Çok dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi.
Abi e, nasıl bir ilk on bir bekliyorsun? Okan Hoca'nın, Okan Hoca'nın üçlü e, formasyondan çıkıp dörtlü oynayacağı konuşuluyor. Sen nasıl bir ilk on bir bekliyorsun?
E, direkt söyleyeyim, Okan Hoca dörtlüye çıkıyor. Bugün Fotomaç Gazetesi'nde de bunun haberini yaptım. on birde de bunu verdim. Okan Hoca'nın bugün Sivasspor karşısında kalede Muslera değişmez. Sağ bekte Barış e, değişebiliyor zaman zaman. Mecburiyetten bugün yine orada oynayacak en tecrübeli oyuncu. En iyi oyuncuların, en hazır oyunculardan Okan Hoca kadro kurmaya çalıştı. E, savunmada yine Metehan, Sanchez, çünkü gerçekten bu ikili başarılı. Metehan'ın zaman zaman hataları var ama Metehan ve Sanchez'i bekliyorum. Sol bekte de e, uzun bir aradan sonra on bir olarak yine Berkan. Geçtiğimiz sezon çok fazla oynamıştı o bölgede. Eldeki tecrübeli oyunculardan bir tanesi. Jelert'in e, solacaklardır mutlaka niye oynamıyor diye. Jelert'in zaman zaman e, fiziği çok tartışıldı. Bu maç gerçekten fizik ve teknik kapasitesi üst seviyede olması gereken maçlardan bir tanesi. Savunma dörtlüsü Barış, Metehan, Sanchez, Berkan olacak. Önlerinde Torreira, Sara değişmez artık ikili oldu. Sara'nın formu her hafta üstüne koyarak gidiyor. Ee, sağ kanatta Şalay, sol kanatta Yunus. on numara yine mecburiyetten Mertens. Çünkü kulübeye baktığınız zaman Mertens'i dinlendirebileceğim, yerine atabileceğim bir oyuncu. Orada bir tek Kerem kalıyor. Onu da hamle olarak kullanacak. Okan Hoca forvette de, santraforda da Osimhen. Bir daha üzerinden geçecek olursak Muslera, Barış, Metehan, Sanchez, Berkan, Lucas Torreira, Sara, e, Szalai, Mertens, Yunus ve Osimhen on bir ile Galatasaray'ın bu akşam saat dörtte, artık akşam kelimesine alıştık. Saat on altıda başlayacak olan, yaklaşık tam bir e, iki buçuk saat sonra başlayacak olan ya da işte dörtte başlayacak olan karşılaşmada diyelim. Galatasaray e, bu on bir ile sahaya çıkacak.
Abi şunu çok merak ediyorum yani e, Türkiye'de bu sorun e, sürekli var yani. Mesela geçtiğimiz sezondan bu yana sürekli Galatasaray'ın sol bek, sağ bek, sol bek, sağ bek hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz, hep konuşuyoruz. Yani bugün de yani mesela on iki yani ay yılın son günü şeyindeyiz yani son ayındayız artık. Hala Galatasaray'ın sol bek ve sağ bek ihtiyacı var.
Ya baktığın zaman aslında çok e, Doğru tespit mi? Doğru tespit. Doğru eleştiri mi? Doğru eleştiri. Bu eleştirilerden Galatasaray yönetimi, teknik heyet nasibini alacak. Galatasaray iki sezon şampiyon oldu. Bu iki sezon şampiyonlukta da gerçekten Barış'ın sağ bek oynadığı, sol bek oynadığı. Berkan'ın geze aynı şekilde. Ee, Kaan Ayhan'ın sağ bek oynadığı maçlar oldu. Galatasaray takım olduğu için aslında baktığın zaman iki sezon şampiyonluğu kazandı. Takım halinde birbirlerinin açığını kapattıkları için. Mesela sezon başında Kerem gidiyor, Yunus geliyor, onun yerini dolduruyor. Sara efendim Galatasaray'a geldi, Galatasaray'ın topçusu değil denildi. Sara şu anda en iyi şekilde oluyor. Osimhen gelir gelmez aynı şekilde. Galatasaray takım ruhunu. Dün akşam sahaya çıkan on birlere baktığın zaman Fenerbahçe, Beşiktaş karşısında Fenerbahçe'nin on biri sahaya e, sürdüğü on biri kulübeleriyle mesela Beşiktaş'ın çok çok üzerinde. Ama takım olamıyorlar bir türlü. Mesela e, kazanmak, şampiyon olmak takım olmaktan geçiyor. Evet, Galatasaray'ın sağ beki de sol beki de sorun ama Jakobs döndükten sonra sağ bek sorunu var. Jelert'i bir an önce kazanmak lazım. Kazanmak lazım diyorum çünkü gerçekten de üst üste iki maçı yok bu oyuncunun da. Devre arasında ne olacağı belli değil. Galatasaray'ın şu anki on biri Galatasaray'ın geçen sezonki ve önceki sezonun şampiyonluklarından değerli bir kadrosu var. Fakat geniş değil kadrosu. Ben kulübeye baktığım zaman maçın gidişatına göre işte Nelson, Kerem, Hakim Ziyech, Batshuayi, Jelert bakıyorsun. Onun dışındaki oyuncuların beş tane, altı tane, hatta yedi tane toplamda altyapıdan çıkmış oyuncu göreceğiz belki de bugün. altı tanesi göreceğiz gibi. Böyle bir kadro olduğu için Galatasaray'ın sahaya sürdüğü on bir ile kazanması lazım Eyüp. Hani sağ bek sorun evet ama ileride belki kanat sorunu yaşanacak. Yani Osimhen'e bir şey olmasın. E şimdi Sanchez sakatlanırsa ne olacak? Üstte sakatlıklar vermiyor. Bundan sonraki süreçte sakatlıklar olacak. İnşallah hiç futbolcu sakatlanmasın. Milli takım maçları yok. Üç günde bir maç, dinlenmeden maç. E Barış şu ana baktığı zaman geçen sezondan bu tarafa neredeyse bir devre arası dinlenme süreci bile gelmedi Avrupa Şampiyonası. Yani seksen maçı geçti. Daha geçen sezon altmış küsür maç oynamıştı. yetmişe maçın yaklaşık. E burada da bu sezon dinlenemedi. Dolayısıyla sakatlık riski olan futbolcular. Galatasaray'ın en büyük rakibi sakatlık olabilir. Galatasaray'ın en büyük rakibi hakemler olabilir. Bugün ben tekrar söylüyorum. Turgut Doman, Alper Çetin. Bu, bu iki hakemin e, maçı nasıl yöneteceklerini merak ediyorum. Şöyle bir baktım, Alper Çetin kaç tane Galatasaray maçı yönetmişti? İki sene önce bir tane maçını yönetmiş yani var daha.
Abi maçın hakemlerine güveniyor musun?
Ben hiçbir hakeme güvenmiyorum. Bu sezon hiçbir hakeme, hiçbir VAR hakemine güvenmiyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Trabzonspor maçında izlediğim kırk yıldır sahaların içindeyim. Statlarda simit satmış, su satmış, gazeteciler oralardan gelmiş bir insan olur. Ben kırk yıldır maç izliyorum. Tam kırk yıldır. seksen dört yılında ilk maça gittim. O günden bu tarafa maçları izliyorum. Trabzonspor maçında verilen penaltı gibi penaltı görmedim. Yani bu nasıl bir penaltıdır ya? Var, avar, ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Fenerbahçe maçına bakıyorsun. Dün yine aynı şekilde. Djiku'nun pozisyonları. Boğazını sıkıyor, ittiriyor, formasından çekiyor. Geçen hafta Sanchez'in kırmızı kartını daha birincisinde söyledim. İki kere atılmalıydı dedim. E şimdi dün bakıyorum Djiku'nun pozisyonuna ses çıkarmıyorlar. Ben buna kimse kızmasın. Hakemlere nasıl güveneyim ya?
Erkan Hoca Mourinho'yu çağırıyor. Gel buraya diyor. Mourinho, şey, Erkan Hoca geliyor yanına. Öyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra hakemlere güveniyor musun? Ben hiçbir hakeme güveniyorum. Bu akşam Turgut Doman, Alper Çetin çok iyi bir maç yönetebilirler. Avar'da kim vardı hatırlamıyorum. Hani burada bu akşam üzerinde değil. Genel itibariyle hakemlere güvenen bir camia var mı? Bana bunu söyleyin ya. Türk futbolu şu anda hakemlere kalmış vaziyette. Hakemlerin varına kalmış, avarına kalmış. Hani e, güvenelim, güvenelim, güvenelim. Evet, genç hakemlere güvenelim, genç futbolculara güvenelim ama Türkiye'de hakemlere güvenen desin ki ben hakemlere güveniyorum desin. Sayın Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ben genç hakemlerimize güveniyorum dedi. Ama şu an Trabzonspor maçında verilen hakem dün Djiku'ya, dördüncü hakemin Mourinho'yu çağırmasına eğer kendisi ve kendi yönetimi şu anda hakemlere güveniyorsa ben bir daha bir şey diyemem yani. Ama eminim ki onlar da güvenmiyorlar. Güvenmeye çalışıyorlar. Onlara güven duygusu aşılayarak onların motivasyonunu arttırmak istiyorlar. Ama zaman geliyor bir taraftan bir tarafa giden puanlar oluyor. O zaman da e, işten geçmiş oluyor. Bu akşam içinde ben maça daha henüz daha saatler var ve söylüyorum Turgut Doman, Alper Çetin ikilisinin bugün e, güveniyor musun diye sordun. Ben hiçbir hakeme güvenmiyorum. Bugünkü ikiliye de baktığım zaman Galatasaray'ın çok fazla maçını yönetmediler. Alper Çetin var hakemi bir tane geçen sene Konya maçını yönetmiş Galatasaray'ın vardı. Onun dışında bir tane hava var. E, Fenerbahçe'nin daha fazla maçlarını yönetmiş. Hani burada Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş olarak değil. Hiçbir camia şu anda hakemlere güvenmiyordu. Fenerbahçe'de şikayetçi, Galatasaray'da. Lehine olan da şikayetçi, aleyhine olan da şikayetçi. Burada memnun olmak mümkün değil. Memnun diyen polyanacılık oynar, kusura bakmasın.
Abi bir ismi sana sormak istiyorum Galatasaray'da. Yusuf Demir uzun süredir ortalıkta gözükmüyor oyuncu. E, sence Yusuf Demir'in akıbeti ne oldu Galatasaray'da?
Ee, hiç konuşulmuyor ama sakatlığı var. Şöyle bir baktım sevgili Eyüp Demir, Yusuf Demir mesela dün kadroda yoktu. Geçen hafta çok eleştirilmiştim. Bir sakatlığı var, tedavi süreci var. Söyleyin tedavi süreci var, sakatlık var diye. Yusuf Demir geldiğinden bu tarafa sakatlanıp oynamadığı sayı oynadığı maç sayısından daha fazla. Okan Hoca'ya zaman zaman site diyoruz niye oynamıyor diyor. Nerede sakatlanıyorsun kardeşim? Barcelona'da görmüşsün. Avusturya'dan buraya gelirken yılın transferi olarak seni havalara e, çıkardık. Ya da Avrupa basında çıkardık. Galatasaray yılın transferini yapıyor diye. altı milyon euro. Nerede sakatlanıyorsun ya? Daha maçın yok bu sene. Geçen seneye bakalım. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş oynadığı maç sayından fazla sakatlık raporu var. Aşağı doğru bir bakalım şöyle. Çok merak ediyorum. Bu nerede sakatlanıyor yani? Yani antrenmanda mı sakatlanıyor? Antrenman dışı özel hareketler, özel çalışmalar yaparken mi sakatlanıyor? Yani bilmiyorum ama yani bu süreçle ilgili Yusuf Demir için ben teknik heyete kızıyordum. Niye oynatmıyor, niye kadroya almıyor diye. E şimdi biz gazetecileri araştırdım. Geçen hafta dedim performansını da sonra baktım tedavi süreci var.
Abi şuna değinmek istiyorum işin açıkçası yani. E, senle de burada çok fazla yayın yaptık. Yani benim düşüncem yani bu Türkiye'de özellikle Türk futbolcular abi yani yurt dışından gelse de buradan çıksa da abi bence e, Kerem mesela Kerem Aktürkoğlu en son gitti. Arda Güler en son gitti. Merih Demiral'ler gittiler. Abi Mutlaka gitmeliler diye düşünüyorum. Ya bu çünkü bu topraklarda bilmiyorum bir çalışmada mı sorun var? Çünkü Avrupa'ya gittiğimizde direkt fark ediyor bu. Antrenman sor-, antrenman sorunumuz mu var? Onu da bilmiyorum ama çünkü yani biz Slavia Prag'la oynadığımızda yani baktığında çok daha değerli bir kadromuz var. Ancak adamlar bizi yenebiliyor. Young Boys bizi yenebiliyor. Ne bileyim Vardar bizi yenebiliyor yani.
Bu fiziksel ve teknik kapasiteden ve fiziksel kapasiteden de kaynaklanıyor. Evet, Arda Güler gitti. Ne oldu? Sakatlandı. Burada yetmiş maç oynamış Ferdi Kadıoğlu gitti. üç iki maç sonra sakatlandı. Hatırlıyorum değil mi bunu mesela? Kerem Aktürkoğlu gidiyor, maşallah gollerini atıyor. Ama bizim fiziksel ve e, teknik anlamda bir takım eksiklerimiz var. Yunus Akgül buraya geldi. Önceki senelere göre çok üzerine koymuş. Niye? Çünkü Premier Lig'de antrenman yedi bir sezon boyunca. Orada antrenmanlar buraya göre çok daha fazla. Orada antrenmanlar bizim şeyimize göre daha teknik bir şekilde yapılıyor. Bireysel antrenörler çalışmaları sistemsel olarak bilgisayara işleniyor. Bizde de ama bizim de onlar arasında çok fark var. Özellikle Premier Lig için. E, dolayısıyla bizim buradan şu anda hangi futbolcuyu transfer edersen et, ben iddia ediyorum burada çok sayıda maçı varsa gitti iki maç sonra sakatlanacak. Çünkü oradaki baskı, oradaki antrenman sistemi çok daha farklı. İki tane oyuncu verdim. Arda gitti. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu'nun ben burada maşallah hiç sakatlandığını hatırlamazdım. Hep o yüzden çok istikrarlı derdim. Geçen sezonun Barış Alper'le Ferdi Kadıoğlu bu ligde en çok forma giyen iki tane oyuncusu. Barış Alper'in şu anda sakatlık riskli olduğunu çıkan sonuçlara göre Okan Hoca isim vermiyor ama riskli olan bir oyuncu olduğunu söylüyorum. Burada şu anda İngiltere Premier Ligi'ne gitse iddia ediyorum o da aynı şekilde bir iki maç sonra sakatlık yaşayabilir.
Abi yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken ana başlığımızda olduğu gibi biraz da ona değinmek istiyorum. Galatasaray Jhon Arias gelişmesi olarak abi oyuncu e, Fluminense oyuncuyu on dört milyon euronun aşağısına satmayı düşünmüyor diye yabancı basın kaynaklı iddialar var. Sence Jhon Arias vazgeçilmeyecek bir oyuncu mu abi? Yani onun yerine başka bir oyuncu bakılamaz mı? Çünkü sürekli yaz transfer döneminde de Jhon Arias ismi geçmişti. Devre arasında da Jhon Arias ismi geçiyor. Sen ne düşünüyorsun Arias için?
Ee, Koçak Ofisal diye bir arkadaşımız şimdi şampiyon, ben İngiltere Premier Lig dedim ya, Championship'e gitmişti orada. Yani İngiltere Premier Lig burada tabii ki en üst seviye ama Championship'te de orada çok üst düzey bir şey var. Sara'dan bunu örnek verebiliriz mesela. O da Championship'ten geldi. Ee, maşallah sakatlık nedir bilmiyoruz. Organize olarak da oynuyor. Her hafta üzerine koyuyor. İngiltere'ye gittiği zaman orada Championship'te de olsa, Premier Lig'de de olsa üst seviyeye çıkıyorsun. Teşekkür ediyorum bizi uyardığı için.
Yani Savaş abi aslında bir kültürden bahsediyor yani İngiliz kültüründen.
Ha, aynen. Evet. İngiltere kültürü, İtalya, buradaki kültür çok farklı. Hani e, Cengiz'e bakıyorsun mesela. Cengiz burada oradan mesela ufak sakatlıkla başladı. Geldi Fenerbahçe'de arka arkaya sakat. Orada yoktu. Burada o kültür işte yani. O kültür, disiplin, e, teknik anlamda, taktik anlamda her şeyle farklı. Buraya geldim. Buradan orası çok farklı. Bunu herkes biliyor. E, Arias'a gelecek olursak yani bu rakamlar ta ki Okan Hoca'nın istediği bir oyuncuydu. Geçen sezon başında transfer edilememişti. Ama Arias konusunda Galatasaray'ın eli biraz güçleniyor. Şartlar konusunda. Transfer gerçekten çok zor. Herkes zaman zaman biz de duyduğumuz transferi yazıyoruz. Bazen zora giriyor. Bazen isim verdiğimiz zaman eli e, karşı tarafın güçlenebiliyor. Ama bugün Jelert transferini hatırlayalım. Jelert transferini biz ilk nereden duyduk?
Kulübünden duyduk yani. Kopenhag'dan duyduk. Bir baktık beş milyon euro transferi kabul etmiyoruz. Daha fazla dediler. Sonra yedi dediler. Futbolcu o dokuz oldu, on bir oldu bonuslarla beraber. Hani bir oyuncuya gittiğiniz zaman Galatasaray'sanız tabii ki çok farklı rakamlar çıkabiliyor. Bugün Arias için Galatasaray'ın yaptığı teklif bir artı iki çeşitli hektar yaptı. Bunları tabii burada dillendirmeyeceğim ama olmuyorsa hemen B planına bakacak. Yani Arias için Galatasaray vazgeçilmez değil. Arias Galatasaray'a gelsin mi deyip ben gitmem. Bir tane daha alternatif koyalım. Şimdi hatta belki burada çeşitli yorumlar yapılmıştır. Gözümden kaçar. Uzak doğu topçusu çok disiplinli var. Doğru. Yani mesela Nagatomo gibi olmaz herkes. Nagatomo orada gördüğüm için çok disiplinli. O ciğer sönmesi olmasaydı, tarihte futbolunda çok ender rastlanır sakatlık olmasaydı Nagatomo futbolu Galatasaray'da bırakacaktı belki de. Çok iyi bir sol bekti. İki sene şampiyonluk geldi onun sayesinde. Ondan sonraki sol bekler sürekli sıkıntı. Yani ben Arias'a bu kadar e, fokuslanmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Arias transferi şu andaki bütçelere göre, Galatasaray'dan istenen rakamlara göre biraz zor gözüküyor.
Abi izleyicilerimiz yine böyle Arias hakkında yorum yapmış. Bu Arias sanki tutmayacak gibi, bakalım hayırlısı diyor. Ve abi son olarak sana şunu so- sormak istiyorum. Önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk ama bir isim alamamıştım senden ama e, bir abi Galatasaray yönetiminin büyük bir ismin peşinde olduğu iddia ediliyor. Yani sürekli basında bu e, yabancı basın kaynaklı da şimdi e, kulübünde mutsuz olan bir isim olduğu söyleniyor. Yani Heung-min Son'un ismi geçiyor. Leroy Sané'nin ismi geçiyor. Yani sence bu konuda bir girişim var mı?
Avrupa Misyonu ben daha önce de duydum. O çok transfer zor bir transfer. Galatasaray fırsat transferini her sene çok iyi yapıyor. Her sene bir ya da iki tane fırsat transferi yapıyor. Şimdi burada Şubat'ın on üçüne kadar bir transfer. Şubat ayının ilk haftasına kadar ya da ikinci haftasının başına kadar transfer dönemi var. İngiltere'de, Almanya'da bizden bir hafta önce bitiyor. Tıpkı Osimhen'de olduğu gibi, Icardi'de olduğu gibi görüştüğü futbolcular olacaktır. Bir, iki transfer yapacaktır ama bir tane son güne de bırakacaktır. Hani bu fırsat transferi e, kim olabilir dersen, ya şimdi bakıyorsun herkes bir yerde. Bakıyorsun Arabistan'da şu anda mutsuz olan oyuncular var. Arabistan'da ayrılmak isteyen oyuncular olabilir. Hani isim verip de taraftarı camiayı böyle umutlandırmak istemiyorum ama birkaç tane isim gerçekten var. Ben de ya bu da olur mu diyebileceğim isimlerle konuşuluyor. Ya ben mesela şimdi Muhammed Salah Galatasaray'a duysam mesela netleşene kadar söylemek istemiyorum. Ben inanmam lazım ilk önce. Şimdi Muhammed Galatasaray, Galatasaray'ında nasıl diyeceğim ben?
Ya izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Ben de yani yayından önce de soruyorum, sonra da soruyorum ama Savaş abiden o ismi bir türlü alamadım yani.
Ben biraz gerçekçi baktığım için diyorum. Yani şimdi Muhammed Salah Galatasaray yolunda dediği zaman sana şundan ne kadar mesela kafanda canlandırabiliyorsun? Osimhen gibi bir oyuncu varken elinde. E, bütçe planlama, yani bunlar kolay değil ki. Bu oyuncuyu transfer edebilmek için sadece onun kiralık bedeli ya da işte imza parası değil, uçak parası, oğlunun parası, anasının parası, kabileyle geliyorlar, kabileyle. Geçen ben Fenerbahçe Galatasaray maçında e, Maximin'in bir ailesini gördüm. Ya bir minibüsten indiler. Batshuayi bir ailesi mesela geliyor mesela. Ya bunların hepsi bir takım planlamanın içinde olan şeyler. Transfer etmek param varsa en kolay ama şartlar daha zor. Yani futbolcunun maç başına alacağı prim vesaire değil. Oradaki küçük küçük isteyeceği şeyler de zaman zaman çok yorabiliyor. Ya da tam imza atacakken eşi diyor ki bunu da isterim diyor. Ya inan bana evindeki kullanacağı malzemeyi koydurmak isteyenler var. O sözleşme böyle bir sayfalık biz futbolcu imzalarında görüyoruz ya böyle geliyor imza atıyor kağıda. Öyle değil işte o.
Abi Van Persie'nin e, iki bin on altı yılında Fenerbahçe'de, yani İstanbul'da gezeceği benzinini bile e, Fenerbahçe ödeyeceği konuşuluyordu yani.
Var. Var. Ben bir gün bir futbolcunun imzasını da gördüm. Benim elime asbelkader ulaştı, ismini vermeyeceğim. on altı tane ülkesine gidiş geliş bileti vardı. Hem de C I P yani business class. on altı. Ekstra izinler vardı. Bazen mesela izinler veriliyor. O yıldız transferi yapmak kolay değil. Galatasaray şu anda transfere değil bu akşamki maça odaklanmalı. Bu akşamki maç çünkü birçok transferden daha önemli. Şurada sen üç puanı aldığın zaman bu akşam sakatsız bir şekilde sakat vermeden üç puanla dönmesi halinde çok ciddi bir psikolojik üstünlük ele alır Galatasaray. Bakın altı puan. Geride kaldı kaç maç bizim ilk yarı devre arası demiyorum artık ilk yarının maçlarını. Hani e, gerçekten de Galatasaray bu akşam üç puanla ayrılırsa altı puan psikolojik olarak son günlerdeki demeç savaşlarından sonra bu psikolojik üstünlük çok daha farklı ele alır. İnşallah sakatsız güzel bir maç olur diye düşünüyorum ben.
Abi çok teşekkürler değerli yorumların için. Son olarak şu izleyicimizin de yorumunu okumak istiyorum. Ferhat Okan, abi size bir şey söyleyeceğim, onu okur musun demiş. Onu da okumadan geçmeyeyim. Arias'ta sonu alacaksın. Sağ sol kanat tamamlanacak. Forvet arkasını Sara'ya koyup Torreira'nın yanında Mario Lemina'yı alacaksın. İlk yarıdan biter maçlar diyor izleyicimiz.
Bir tane de son, sondakini oku bakalım. Sonunda da var.
Sondakini de okuyayım. Ee, izleyicimizden yine bir tanesi. Evet, gerçekçi düşünelim. Arias gibi topçular artık Galatasaray'ın topçusu değil. Son, Sola, Rashford, bunlar Galatasaray topçusu ya da Championships'ten e, iyi topçular alacaksın. Mesela Sainz diyor izleyicimiz. Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları diliyorum. Orada Rashford ismi var mesela. O da çok konuşuluyor. Gerçekten de bu oyunculara transfer etmek otuz beş yaşında da olsa kolay olmuyor yani. İstekler çok fazla. Ama hareketli bir transfer dönemi olacak. Gidenler ve gelenler. Ben e, ayrılanların da olacağını düşünüyorum. Başta Nelson gibi. E, baktığın zaman Jelert isimlerinin için geçiyor. Yani takım içinde e, gidecekler de olacaktır. üç dört tane gelen de olacaktır. Transferde gönderebileceğin oyuncu çok önemli. Yabancı kontenjan. Icardi'nin sözleşmesini dondurması çok zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu söylemiştim. Sezon sonuna kadar olmayacak olsa da o sözleşmeyi atarken imza atıyorsun ya hani Icardi ile ilgili veyahut da işte bir Osimhen'le ilgili. Sen benim sözleşmeni dondurayım diyemezsin abi. Döndürüyorsan e, futbolcu orada önümüzdeki sezonları etkileyecek bir şey olabilir. Ha, Icardi isterse bu olabilir. Ama transferi dediğim gibi önümüzdeki hafta yeni yıla doğru çok daha e, konuşacak. Ocak ayının tamamı var. Buradan da var. İki ay daha transfer sezonu var yani. Bence şimdi Galatasaraylıların hiçbirisi transfer değil. Bu akşamı kazanmanın hesaplarını, onun planlarını yapıyorlardır.
Abi biz yine Futbol Plus ekranlarında konuşmaya ve değerlendirmeye devam edeceğimizi söyleyelim Savaş Çorlu'yla birlikte. Abi çok teşekkürler değerli yorumların için. Bugün sevgili Savaş Çorlu'yla birlikte Galatasaray'ın gündemini konuşmaya çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.